FETÖ, PKK, KCK, PYD, YPG, DAEŞ başta olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı mücadelemiz artan bir şiddet ve tempoda devam etmektedir. Bu kapsamda 24 Temmuz 2015'ten bugüne kadar toplam 10.549, bu yılın başından itibaren ise 2081 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Eylül ayında ise yurt içinde ve sınır ötesinde 4'ü büyük, 17'si orta çaplı olmak üzere toplam 21 operasyon icra edilmiş ve 139 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ülkemize yönelik terör tehdidine karşı icra ettiğimiz tüm operasyonlarımız, başta Irak olmak üzere tüm komşularımızın sınırlarına ve toprak bütünlüğüne saygılı, uluslararası hukuka uygun, meşru müdafaa hakkı kapsamında ve sadece bölgedeki terörist unsurlar hedef alınarak yapılmaktadır. NATO'da kullanılan ve dünyaca kabul görmüş hedef belirleme usulleri kullanılarak tespit edilen söz konusu hedefler dost ve müttefiklerimizle koordine edilmekte olup, operasyonlarımızda sivil halkın can ve mal güvenliği ile çevrenin korunmasına azami dikkat ve hassasiyet gösterilmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri için sivil halk, çevre, tarihi ve kültürel yapılar dokunulmazdır. Asil milletimizden aldığımız güçle ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadelemiz en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Hudutlarımızda kaçakçılığın, yasa dışı ve düzensiz göçmen akınının engellenmesi, teröristle mücadelede etkinliğin artırılması kapsamında sınırlarımızda teknolojik vasıtalarla desteklenmiş fiziki güvenlik sistemleri tesis edilmektedir. Ayrıca hudut birliklerimizin imkan ve kabiliyetleri sürekli geliştirilerek sınır güvenliğinde etkin tedbirler alınmaktadır. Afganistan'daki son gelişmelerle birlikte İran sınırında olası bir hareketliliğe karşı alınan tedbirler gözden geçirilmiş ve ilave tedbirler alınmıştır. İçinde bulunduğumuz 2021 yılında İran sınırında 77.034 şahıs engellenmiş, 1562 şahıs yakalanmıştır. Alınan ilave ve etkin tedbirler sayesinde Eylül ayında tüm hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 1388 şahıs yakalanmış, 27.686 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir.
Yakalanan şahıslardan 21'i FETÖ'ye mensup olmak üzere toplamda 41 terörist ele geçirilmiştir. Yine bu dönemde icra edilen operasyonlarda 20.930 paket sigara, 134 kilogram uyuşturucu, 40.000 adet muhtelif uyuşturucu hap, 225 adet muhtelif silah ve 317 adet büyükbaş hayvan ele geçirilmiştir. Sınırlarımızın güvenliği ilgili bakanlık ve kurumlarla koordineli olarak her türlü zorlu iklim ve arazi şartlarına rağmen 7 gün 24 saat kesintisiz olarak sağlanmaktadır. Hudut namustur anlayışıyla bütün personelimiz yüksek moral ve motivasyonun yanı sıra büyük bir kahramanlık ve fedakarlıkla kendine verilen görevleri başarıyla yerine getirmektedir. Hudutlarımızın güvenliği, milletimizin huzurunu korumak maksadıyla icra edilen Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatları ile Suriye'nin kuzeyinde yaratılan terör oluşumları daha büyük sıkıntılara mahal vermeden engellenmiş ve engellenmeye devam edilmektedir. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yürütülen bu harekatlar ile bölge halkının huzur ve güvenliği sağlanmıştır. Bölgede hayatın normalleşmesine yönelik çalışmalarımız ilgili kamu kurum ve kuruluşlar ile koordineli olarak yürütülmektedir. Bu kapsamda insani yardım, altyapı ve günlük hayatı destekleme faaliyetlerimiz devam etmektedir. Suriye harekat alanında bölgede kullanılan elektrik rejim tarafından çeşitli bahanelerle kesintiye uğratılmış, 21 Ağustos 2021 tarihinde tamamen kesilmiş, 18 Eylül 2021 tarihinden itibaren ise günde 12 saat olmak üzere yeniden verilmeye başlanmıştır. Bölgeye verilen elektriğin sürekliliğinin sağlanması maksadıyla Tel Abyad ve Resulan yerel meclisleri tarafından elektrik dağıtım ihalesine çıkılmış, gelinen süreçte yüklenici firma tarafından Tel Abyad'a 22 Temmuz 2021 tarihinden itibaren elektrik verilmeye başlanmıştır. Su durumuna ilişkin ise Tel Abyad ve Resulan şehir merkezlerinde problem yoktur. Su sıkıntısı çeken köylerin ihtiyacı sorumlu üst bölgesi tarafından haftada 2 gün su tankeri vasıtasıyla karşılanmaktadır. Suriye harekat alanında eğitim öğretime destek olmak için bölgedeki birliklerimiz tarafından bugüne kadar sorumluluk sahalarındaki 9 okulun bakım onarımı tamamlanmış, 7 okulun bakım onarımı devam etmektedir. 131 okulun ise bakım onarımı planlanmıştır. Yol durumuna ilişkin olarak ise Şanlıurfa Valiliğince hibe edilen araç ve iş makineleriyle yol bakım çalışmaları yapılmaktadır. Bugüne kadar yaklaşık 110 kilometre asfaltlama yapılmıştır. Ayrıca güvenlik ve huzur ortamını bozmaya yönelik taciz ve saldırı girişimleri birliklerimiz tarafından engellenmektedir. Ancak terör örgütü varlığını devam ettirdiği Tel Rıfat, Münbiç ve Fırat'ın doğusundaki bölgelerden sivillere ve bölgede görev yapan birliklerimize karşı saldırı arayışlarını sürdürmektedir. Söz konusu terörist faaliyetler kahraman komandolarımız tarafından anında müdahale ile engellenmektedir. Bu kapsamda Eylül ayında Suriye Harekat Bölgelerinde DAEŞ terör örgütü mensupları dahil olmak üzere 148 terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Suriye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin huzur ve güvenlik ortamını sağladığı bölgelere rejim ve destekçileri tarafından gerçekleşen saldırılar devam etmektedir. Son bir ay içerisinde İdlib bölgesinde rejim tarafından yapılan top, havan, roket atışlarında ve hava saldırılarında aralarında çocukların da bulunduğu 4 sivil hayatını kaybetmiş, 20 sivil ise yaralanmıştır. Türkiye olarak Suriye'nin kuzeyindeki harekat bölgelerinde ilgili devletlerle yapmış olduğumuz mütabakatlara uyuyor, kendilerinden de uymalarını bekliyoruz. Söz konusu saldırıların sonlandırılması için Rusya Federasyonu tarafına bildirimde bulunulmakta, belirlenen hedefler derhal ateş altına alınarak imha edilmekte, birliklerimizin güvenliği için gerekli her türlü tedbir alınmaktadır. DAEŞ'le mücadele kisvesi altında uluslararası kamuoyunda kendini meşrulaştırmaya çalışan eli kanlı PKK-YPG terör örgütü başta olmak üzere bölgede sağlanan barış ve istikrarı bozmak maksadıyla sivillerin yaşam hakkını ellerinden alanların bu alçak saldırılarını şiddetle kınıyoruz. Bölgede masum ve mazlumları gözeterek Suriye halkının yanında olmaya devam edeceğimizi, dünyanın da bu insanlık suçuna sessiz kalmaması gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan ordusuna destek sağlamak maksadıyla Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde mayın, EYP arama ve imha faaliyetleri ile modernizasyon ve eğitim faaliyetlerine destek vermeye devam etmektedir. Türkiye ve Azerbaycan arasında ortak çalışabilirliğin sağlanması, eğitim planlaması, yönetimi ve icra esaslarının uyumlu hale getirilmesine yönelik Kardeş Tugay projesi başlatılmıştır. Hali hazırda Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri personeliyle birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde ortak tatbikat ve eğitim faaliyetlerine devam edilmektedir. Sarsılmaz Kardeşlik 2021 tatbikatı 5-8 Ekim tarihleri arasında Türkiye ve Azerbaycan unsurlarının katılımıyla Nahçıvan, Azerbaycan'da icra edilecektir. Tatbikatın amacı Türkiye ve Azerbaycan Kara Kuvvetleri arasında dostluk, işbirliği ve koordinasyonu geliştirmektir. İki devlet tek millet anlayışıyla kederde ve kıvançta bir ve beraber olduğumuz Azerbaycanlı kardeşlerimizin haklı davalarında bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tüm imkanlarımızla yanlarında olmaya devam edeceğiz. 500 yıllık tarihi kardeşlik bağlarımız olan Libya'da birliklerimiz tarafından meşru hükümetin davetine ve ikili anlaşmalara istinaden askeri eğitim, yardım, işbirliği ve danışmanlık faaliyetlerimiz devam etmektedir. Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Mişri'nin yaptığı açıklamada belirttiği üzere Türkiye dışındaki yabancı birliklerin ülkede ne kadar kalacağına yalnızca seçilmiş yetkililer karar verebilecektir. Türkiye, Libya'da yabancı güç değildir. Libya hükümetinin resmi daveti ve ikili anlaşmalarımız kapsamında orada bulunmaktadır.
Her zaman ifade ettiğimiz gibi amacımız Libya'nın toprak bütünlüğünün sürdürülebilir ateşkesin, kalıcı barış ve istikrarın sağlanmasıdır. Bölgedeki huzur ve istikrarın muhafazası ve sorunların çözümü için diyaloğa açık gayretlerimiz Libya Libyalılarındır yaklaşımımızla devam etmektedir. Faaliyetlerimiz uluslararası hukuka uygun olarak ve Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Libya'daki meşru hükümet ile imzaladığımız anlaşmalar çerçevesinde devam edecektir. Türk Silahlı Kuvvetleri Ege'de, Doğu Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak, alaka ve menfaatlerini korumaya, Kıbrıs Adası'nda uluslararası garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda barış ve güvenliğin teminatı olmaya devam etmektedir. Yunanistan, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde yaptığımız tüm çağrılara rağmen uluslararası anlaşmalara aykırı olarak gayri askeri statüdeki Doğu Ege Adaları'nın statüsünü bozan eylemlerini sürdürmektedir. 2021 yılı başından itibaren askeri deniz ve hava araçları ile gayri askeri statüdeki adalara yönelik 1989 ihlal gerçekleştirmiştir. Yunanistan ayrıca Atina Mutabakatı hilafına moratorium ihlallerini ısrarla sürdürmektedir. 15 Haziran 15 Eylül tarihlerini kapsayan moratorium döneminde bile Yunanistan tarafından Ege Denizi'nde 56 hava ve deniz faaliyeti icra edilmiştir. Bu durum söz konusu ülkenin altında kendi imzası bulunan anlaşmalara bile uymaktan imtina ettiğinin en bariz örneğidir. Ayrıca Yunanistan'ın Nautical Geo adlı bilimsel araştırma gemisi için Eylül ayında yaptığı Navtex ilanı, Türk kıta sahanlığını kapsaması sebebiyle uluslararası hukuk gereğince Türkiye ile önceden koordine etmesi gereken bir husustur. Yunanistan'ın bu hukuka aykırı girişimine karşı müdahalede bulunulmuş, itiraz Navtex'imiz yayınlanmıştır. Son olarak Yunanistan 29 Eylül'de Farmanian tatbikatının senaryosu kapsamındaki çıkarma safhasını gayri asgari statüdeki Sakız Adası'nda üst düzey katılımla icra ederek provokasyonlarına devam etmiştir. Yunanistan'ın son zamanlarda silahlanma faaliyetlerinde artış yaşanmaktadır. Açık kaynaklara kadar yansıyan Yunanistan'ın artan silahlanma faaliyetleriyle Türkiye'ye karşı denge oluşturma gayretinde olduğu değerlendirilmektedir. Yunanistan'ın hukuka aykırı, provokatif ve saldırgan tutumuna karşı diplomatik kanallardan gerekli girişimlerde bulunulmaya devam edilmekte ve mütekabiliyet kapsamında sahada gerekli karşılık verilmektedir. Denizlerimizdeki hak, alaka ve menfaatlerimizin korunmasına kararlılıkla ve taviz verilmeksizin devam edilmektedir. Başta deniz kuvvetlerimiz olmak üzere kara ve hava kuvvetlerimiz de bu kapsamda talimatlandırılmıştır. Haklarımızdan herhangi bir geri adım atmak söz konusu değildir. Oldu bittilere de kesinlikle müsaade edilmeyecektir. Komşumuzdan beklentimiz, uluslararası hukukun gereklerine, akla, mantığa, hakkaniyete, insani ve medeni normlara uygun davranması, sorunların iyi komşuluk ilişkilerine dayanan barışçıl yöntemlerle ve diyalog yoluyla çözümden yana samimi bir tutum sergilemesidir.
Bir diğer önemli husus da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin adadaki durumudur. Bugüne kadar denenmiş ve bir sonuç alınamayacağı tüm taraflarca görülmüş yöntemlerle bir çözümün mümkün olmadığı ve Kıbrıs'ta eşit, egemen ve bağımsız iki devletin bulunduğu kabul edilmeden müzakerelerin ilerleyemeyeceği açıkça görülmelidir. Kıbrıs'ta egemen eşitliğe dayalı, yan yana yaşayan ve işbirliği içinde olan iki devlet tek çözümdür. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin de bu çözüm yolunu benimsemesi adanın huzur ve refahı için faydalı olacaktır. Bir kez daha vurgulamak isteriz ki Kıbrıs bizim milli meselemizdir. Garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda geçmişte olduğu gibi bugün de Kıbrıslı kardeşlerimizin yanındayız. Türkiye, garantör devlet olarak uluslararası anlaşmalar ve uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru haklar çerçevesinde Kıbrıs'ta barış, huzur ve güvenliğin teminatı olmaya devam edecektir. Türk Silahlı Kuvvetleri tüm dünyayı etkisi altına alan salgına rağmen kesintisiz olarak devam ettiği harekat, tatbikat ve eğitim faaliyetlerinin yanı sıra uluslararası ve NATO görevleri ile de bölgesel ve küresel barışın desteklenmesine katkı sağlamaya devam etmektedir. Müttefiklerimizle ortak çalışabilirlik kapsamında Milli Anadolu Ankası 2021 tatbikatı 27 Eylül 8 Ekim tarihleri arasında 3. Ana Jet Üs Komutanlığı Konya'da milli unsurların katılımı ile icra edilmektedir. Tatbikatın amacı personel kurtarma görev kuvveti unsurlarının eğitim seviyelerini artırmak, hayatta kalma ve kaçma kurtulma usullerini geliştirmek ve pilotların eğitim seviyelerini artırmaktır. Eternity 2021 tatbikatı 1-9 Ekim 2021 tarihleri arasında Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye'nin katılımı ile Tiflis, Gürcistan'da icra edilmektedir. Tatbikatın amacı katılımcı ülkeler arasında eğitim, işbirliği ve birlikte çalışabilirliği geliştirmektir. Anadolu Yıldızı 2021 Arama Kurtarma Tatbikatı 12-15 Ekim tarihleri arasında Ege Denizi'nde Türk Arama Kurtarma Bölgesi içinde icra edilecektir. Tatbikatın amacı Türk Arama Kurtarma Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri arasında Türk Silahlı Kuvvetleri arama kurtarma unsurlarının müşterek arama kurtarma harekatı icra edebilme yeteneklerini artırmaktır. Türk Silahlı Kuvvetleri, NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, AGİT görevleri ve ikili anlaşmalar kapsamında Libya'dan Kosova'ya, Azerbaycan'dan Bosna Hersek'e, Katar'dan Somali'ye kadar birçok coğrafyada dünya barışına katkıda bulunmaktadır. Gelecek dönemde de harekat, tatbikat ve eğitim faaliyetlerimiz ile bölgesel ve küresel barışın desteklenmesine ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harbe hazırlığının en üst seviyede tutulmasına devam edilecektir. Bakanlığımızın tüm birimleri gerekli hassasiyeti göstererek yeni bilgi, belge ve veriler ışığında FETÖ ile mücadelesini kararlılıkla sürdürmeye devam etmektedir.
15 Temmuz 2016'dan itibaren 27.596 personel için ihraç ve idari işlem uygulanmıştır. 1 Ocak 1 Ekim 2021 tarihleri arasında 3243 personel kamu görevinden çıkarılmış, 617 emekli personel rütbesi geri alınmış, 147 personel göreve iade edilmiş, 14 emekli personel rütbesi ünvanı iade edilmiştir. Covid-19 ile mücadelede tüm personel aşı konusunda bilgilendirilmekte ve aşı yaptırmaları hususunda teşvik edilmektedir. Sonuç olarak aynı anda birden fazla harekat alanında mücadele eden, dünyanın birçok bölgesinde barış ve istikrarın sağlanmasında görev alan Millî Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları binlerce yıllık şanlı tarihimizden süzülüp gelen milli, manevi ve mesleki değerlerinden aldığı ilhamla asil milletimizin egemenlik ve bağımsızlığı için üstün bir gayret içerisinde kendisine tevdi edilen her türlü görevi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarma azim ve kararlılığındadır.